Pembe beni bunda kimse yenemeyecek dostum. Kimse beni bunda yenemez dostum. Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy. Bir tane daha atalım mı gençler? Dosti dosti dosti. Bir dakika, şunu silelim. Sonra hepinize merhabalar. Bak şimdi. Brrrr, şibili dop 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 dop. Yes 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 yes. Brrr, şibili brrr. Brrr. Yep man. Yuhu. Çık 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 çık. Çık çık. Hop. Birazcık Minecraft'ta parmaklarımızı alıştırdık şimdi. Hop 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 hop. Top sürüyor oraya. Çiğ köfte. Ay oh. <laughs> Selamünaleyküm. Dur bir şey deneyeceğim. Hop şöyle hop hop şöyle hop. Bunu denemeyecektim. Oğlum dur, beğeneceğim. Ben böyle hep iki sektiriyorum. Çiğ köfte ay oh. Bak şimdi. 6 tane var. Şu an burada 4 tanesi var aslında. Matematiğim kıt diye bana özürlü demeyin lütfen. Matematiğim kıt sanıp bana özürlü demeyin lütfen. Cidden 6 tane var. Şu an burada 4 tane var hatta bak. Şu hepsini bak. Bir tane de burada. Woohoo! Hadi bakalım top sektireyim. Hop. Bak mükemmel. 1, 2. Ya ben normalde 4-5 sektiriyordum. Ben yani 4-5 sektirmiyorum da 4 sektiriyorum. Artık o da gitti. 1, 2, 3, 4. 4. Bir dakika. Maske mi taksam acaba? <laughs> Bakın ben burada işkence. Yok bir şey yok. Bir şey yok ki. Bir şey yok ki. Yok ki bir şey. Yok ki bir şey. Ey. Anam parmaklarım. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorsunuz eminim ki. Hemen göstereyim. Şimdi hemen izleyin ne yapıyorum. Matematik severler, benim matematiğim iyi olsa bile ben matematik kitabından nefret ediyorum. Bunun yüzünden bizim bir sürü arkadaşlarımız sırf bunun yüzünden dayak yedi. Evet, dayak yedi. Aha, aha şu yüzünden, aha şu. Neyse. Bir daha. Neyse, bir tane daha sektireyim bakayım. Hop 1, 2. Ah. Aa, olmadı. Şöyle birazcık da bu topla oynayalım. Bu eski topum. Bu bir ara kayboldu. Bunu tekrardan birisindeydi. Baktım kanka, kanka bu benim topu almayın. Benim hiç öyle bir derdim yok falan. Böyle geçiştire geçiştire aldım topumu. Bakın bak. Ya benim bununla yeteneğim yok arkadaş. Şimdi sol elime aldım bakayım telefonu. Bakayım sol.